Ya bir de sağda solda hava atabilirsiniz biliyor musunuz? Bizim insanımız sever böyle şeyleri. Danışmanım var falan filan. Ya çoğu insan... Ha başladık mı? <coughs> Danışma merkezimize hoş geldiniz. Biz size yeteriz. Merhaba. Ben de 94'te başladım bu işe. İlk önce ben de birilerine danışıyordum. Danış, danış, danış. Ardı arkası kesilmeyince dedim ben niye bu işi yapmıyorum? Çünkü ben belli ki bu işe para yetiremeyeceğim. Ben de başladım. Şirketi bir geldi, iki geldi, üç geldi. Devamı gelince daha sonra işler büyüdü. Şu an 5000 danışmanımız ve yüz binlerce danışanımız var. 81 il ve Kıbrıs'ımızda 5000'den fazla danışmanımız olduğunu söyleyebilirim. Çoğu insana da ekmek kapısı açtık. Binlerce danışmanımız, yüz binlerce de danışanımız oldu. Ve bu giderek de çoğalıyor. Koca bir şirketiz. <laughs> Pardon, aileyiz. Merkezimizi açık danışan sistemine göre kurduk. Başvuruyorsunuz ve sizi danışman ile bir araya getiriyoruz. Tamamen o aradaki süreçten kurtarıyoruz. Bir hizmet. İsterseniz merkezimizdeki odalarda, isterseniz de istediğiniz yerde yüz yüze görüşme sağlayabilirsiniz. Bizi kurban pazarındaki iki eli sıkan insan gibi görebilirsiniz. Payımız yok. Bizim bir kazancımız yok ama iki ihtiyaç sahibi insanı bir araya getiriyoruz. Şu zamanda Ankara içinde çok uğraşıyoruz. Umarım oraya daha fazla danışman verebileceğiz. Müsterih olsunlar, tedirgin olmasınlar, telaş yapmasınlar. Danışmanlarımızı alıyoruz. Oranın gereken açığını da en yakın zamanda kapatacağım da buradan belirtmek istiyorum. Şöyle söyleyebilirim. Bizim farkımız iş yapmayışımız. Söyleyince biraz garip geliyor olabilir ama şöyle açıklamamı müsaade edin. Sorumluluğu tamamen danışana bırakarak onun benliğine hizmet ediyoruz. Biz bundan maddi bir kazanç elde ederken karşı tarafta manevi bir kazanç elde etmiş oluyor. Zaten iş yapmak bizim fıtratımıza ters. Maksat danışmanlık hizmeti vermek. Bilmem bilir misiniz ama Roma'da ikinci meclis var. Tamamen sadece fikir vermek için var. Yani hiçbir yasama hakkı yok. Ve fikir verir. Biz de öyleyiz. Fikrimizi veririz. Gerisini danışanımız uygular. Yani biz verdiğimiz hiçbir fikirde de sorumluluk altına girmeyiz. Tamamen sorumluluk uygulayanın. Gece hangi kitabı okuyacağınızı şaşırdınız. İstediğiniz saatte istediğiniz kitabı danışabilirsiniz. Ama o kitap sizin evde yoksa da ona bir şey yapamayız. Hangi yemeği yiyeceğinizi şaşırdınız. Buyurun arayın. Kime oy vereceksiniz bilemiyor musunuz? Kararsız seçmen misiniz? Buyurun biz sizi yönlendirelim. İster tekli ister çiftli danışma sistemimiz var. Tercihinize kalmış. Saatlik, günlük, haftalık, aylık, yıllık modellerimiz var. Detaylar için internet sitemizi ziyaret edebilir, telefonla arayabilir. Merkezimizdeki odalarda sizi misafir edebiliriz. Yani buyurun koltuklarımız da hazır, burada konuşabiliriz. Tabii bize çok önemli insanlar da danışmıyor değil. Şu an isim vermek gerekirse sıralamaya kalksam gerçekten de bir liste insan çıkar. Ama isim vererek kendimizi buradan bir itibar sağlamak yerine isim vermeyerek kendimizi daha önemli bir konuma getirdiğimizi düşünüyorum. Biraz da doğru değil yani isim vermek, yani ne kadar doğru orası da şüpheli. Hatta geçen günlerde çok önemli bir üstadımız bizden 50 danışmanlık hizmeti birden almak istedi. Tercih. Yani bir konu varmış, 50 kişiden almış. Ne diyebiliriz? Alan memnun, veren memnun. Yani fikri tabii ki. Yeni dönemde yeni hayat şartlarına daha uyum sağlayabilmek için online hizmeti geliştirdik. Çok yakında uygulamamız da çıkacak. İsterlerse uygulama sayesinde anında görüşme yapabiliyoruz. İsterlerse o ildeki danışmanımız ile yüz yüze görüşme sağlayabiliyoruz. Hatta şunu söyleyebilirim.
Bakın dışarıda ambulans sesi şu an buraya geliyor mu bilmiyorum ama çoğu ambulansın hastaya gitme hızından bizim danışmanımız danışana daha hızlı gidiyor. Rekor kırdık diyebiliriz yani. Bu kadar da iyiyiz. Yanlış anlaşılmasın, ambulansla yarışmıyoruz ama daha hızlı gittiğimi sadece belirtmek istedim. Takdir. Yani takdir insanımızın, halkımızın. Yani biz ortaya koyarız, gerisi takdir toplasın. Geçen günlerde bana arkadaşlar söyledi. Bir kargo firması bizim sistemimizi incelemek istemiş. Yakınlarda müsait olursak onlara da bakacağız. Ülkemizdeki tabii ki önemli bir sıkıntımız daha var. Danışmanlara karşı bakılan bir ön yargı, olumsuz bir düşünce var. Bu çok yanlış düşünce. Umarım bunun algısını yine bizim gibi insanlar kıracak. Zaten bunu başarabilecek tek bir şirket varsa o da bizim şirketimizdir. Daha da eğilerek, daha da kendimizi insanlara tanıtarak, anlatarak bu sorunu da çözeceğiz. Danışmanlık aslında o kadar da kötü bir şey değil. Olumsuz ön yargıları kıralım. Yurt dışından çok talep var. Hollanda'dan, Almanya'dan, Fransa'dan. Lütfen bizim ülkelerimizde de gelin. Oraları tamamen online hizmet anlamında verebiliyoruz. İsterse arayabilirler. Hizmetlerimizi verelim ama gitmeyi düşünmüyoruz. Biz önce yurt içindeki insanımıza hizmet edelim. Daha sonra da dışarıya ona göre bakacağız. Teşekkürler beni dinlediğiniz için. Umarım bu belgesel tüm danışman arkadaşlarımıza ve danışan arkadaşlarımızın hayrına vesile olur.